Hayırlı ve mübarek eylesin. Geride bırakmış olduğu siz acılı ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve sevdiklerine Yüce Rabbimiz sabır ve metanetler ihsan eylesin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Üzkuru mevtâkum bil hayr. Ölülerinizi hayır ile yad ediniz. Bizler de bu hadisi şerife binaen merhum İbrahim Beyefendi'yi sizler yakinen tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak iyi bir insan ve Müslüman olduğuna, Allah Celle Celaluhu'ya ve Resulullah'a inanmış olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, İslami, insani, komşuluk haklarınızı, ahirete taalluk eden bütün haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Bir dahi helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Celle Celaluhu rızası için son kez helal ediniz.
Helal olsun.
Yüce Rabbimiz yapmış olduğumuz bu güzel hak helalliğimizi ve bu güzel şahitliğimizi kabul buyursun inşallah. Nesil bırakmayı cümlemize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun ve selametun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah Celle Celaluhu rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin, Rabbim mekanını cennet eylesin, cümleten başını.